Hazreti Hüseyin'in torunlarından bizim Cafer-i Sadık dedi, diye bildiğimiz efendim on iki imam silsilesinin altıncısı olan bir alim. Hazreti Hüseyin'in torunlarından. Vefatı yüz kırk sekiz, miladi yedi yüz altmış beştir. Şimdi onun e, bir görüşünü okuyacağız. Cafer-i Sadık diyor ki: Alimallahu Teala acze halgihi an taatihi fe'arrafehum zalike likey ya'lemu ennehum la yenalûne safve min hidmetihi. Diyor ki Allah Teala peygamber göndermeden kullarının kendisini layıkıyla tanıyıp bilemeyecek, ibadet edemeyeceklerini bildiği için Allah Teala peygamber göndermezse kullar Allah Teala'ya nasıl ibadet edeceğini bilemez. Değil mi efendim? Peygamberler bizim rehberimiz, kılavuzumuz. Allah Teala'yı da tanıtır. Allah Teala'ya nasıl ibadet edileceğini de gösterirler. İşte Allah Teala peygamber göndermeden kullarının kendisine kendisini tanıyıp ibadet edemeyeceklerini bildiği için kullarına bu konudaki acizliklerini bildirdi. Evet. Yani peygamber gelmeden, peygamberi görmeden, tanımadan siz Allah'a nasıl ibadet edeceğinizi bilemezsiniz. Allah Teala Hazretleri bunu e, kullarına bildirdi. Feekame Feekame beynehu feekame beynehum ve beynehu mahlukan min cinsihim fis sureti. Allah Teala buyruklarını kullarına bildirebilmek için görünüş bakımından onlara benzeyen, şekil itibariyle onlara benzeyen kendi cinslerinden bir peygamber yolladı. Öyle ya, mesela bir, peyg- bir melek gelse de bize Allah Teala'nın dinini anlatmaya kalksaydı, biz onu her zaman göremezdik. Efendim, ayrıca onun bizim gibi düşündüğünü, bizim gibi yatıp kalktığını bilmediğimiz ve görmediğimiz için elbette onun sözünü de layıkıyla anlayamazdık.
Şimdi Allah Teala Hazretleri bizim gibi bir şekli bize benzeyen, yemesi içmesi bize benzeyen bir peygamber gönderiyor ki ona bakalım, <clears throat> yani ashab-ı kiram için söylüyorum veya diğer e, peygamber sahabileri için söylüyorum. Onun buyruklarını anlayabilmek için onu dinlemeleri ve dini nasıl yaşadığını görmeleri lazım. Efendim. Görünüş bakımından onlara benzeyen kendi cinslerinden bir peygamber yolladı. Elbesehu min nimetihi er-ra'fete ve rahmete. Tamam, peygamber görünüş bakımından diğer insanlara benziyor. Başka? Başka hangi özelliği var o peygamberin, peygamberlerin? Allah Teala kendi özelliklerinden olan, yani bizzat Allah Teala'ya mahsus olan şefkat ve merhamet özelliklerini o peygambere ihsan etti. Allah Teala kullarını sevdiği için, Allah Teala kullarının doğru dürüst yaşamasını arzu ettiği için o peygambere bizzat kendisinin iki özelliğini verdi. Rahmet, şefkat, merhamet özelliğini verdi onlara. Evet. Ee, şefkat ve merhamet özelliklerini Peygamber aleyhissalatu vesselama ihsan etti. Ki o da insanları sevsin, insanlarla ilgilensin, onların dini doğru dürüst anlamalarını arzu etsin ve bunun için çaba göstersin. Ve ahracehu ilel halqi sefiren sadikan. Onu mahlukatına doğru sözlü bir e, peygamber olarak gönderdi. Doğru sözlü bir elçi olarak gönderdi. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir özelliği insanlara merhametli oluşu, şefkatli oluşuysa bir başka özelliği doğru sözlü oluşu. Yalan söylemez. Getirdiği gerçekleri değiştirmez. Ve ceale ta'atehu ta'atehu. Allah Teala o peygambere itaat etmeyi kendine itaat etmiş gibi kabul etti. Yani bir, bir peygamberin veya bizim peygamberimizden bahsedelim. Peygamber aleyhissalatu vesselama itaat etmeyi kendine itaat etmek gibi kabul etti. Demek ki biz Peygamber aleyhissalatu vesselamın sözlerini dinlersek, onun buyruklarını baş tacı edersek, Onun buyurduğunu aynen yaparsak Allah Teala'ya itaat etmiş oluyoruz. Çünkü Allah Teala buyuruyor ki ona itaat ederseniz bana itaat etmiş olursunuz. Kur'an-ı Kerim'de yirmiden fazla yerde etiullaha ve etiur Resul. Etiullaha ve etiur Resul geçiyor. Yani Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin. Kim peygambere itaat etmiş olursa Allah'a itaat etmiş olur. Fark yok yani. Çünkü peygamber Allah'ın emirlerini getiriyor ve tebliğ ediyor. Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah Teala'dan aldığı emirleri kullarına getiriyor, tebliğ ediyor. Biz o peygamberin emrine uyarsak Allah'ın emrine Celle Celaluhu uymuş oluyoruz. Ve muvafakatehu muvafakatehu <clears throat> kendine e, Allah'ın emirlerine saygı göstermeyi kendine saygı gösterme ve yolunca gitmek olarak kabul etti. Demek ki Peygamber Aleyhisselam'a saygı gösterirsek Allah'a saygı göstermiş oluyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunca gidersek Allah Teala'nın yolunda gitmiş oluyoruz. Evet. Ee, Cafer-i Sadık Hazretleri böyle dedi, böyle açıkladı.